Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere pandemi dönemi ardından ticari faaliyetlerin başlamasıyla birlikte konutlarda kredi oranları 0,64'lere kadar geriledi ve televizyonlarda, gazetelerde, Instagram'da, Facebook'ta her yerde konut satışında kolaylıklar sağlanmasıyla ilgili reklamlar dönüyor. Türk halkı da gayrimenkulü çok sever, gayrimenkule yatırım yapmayı çok sever. Bu yüzden bu konuyla ilgili olarak bir analiz çalışması yapmayı istedim. Eğer elimizdeki parayı gayrimenkul olarak, mevduatta TL olarak ya da mevduatta döviz olarak değerlendirirsek ne gibi sonuçlar alırız? Bunu geçmiş dönemdeki grafikleri inceleyerek beyin jimnastiği yapacağımız bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi önümüzde gördüğümüz grafik İstanbul'un satış fiyatları trendi. Bunu Zingat sayfasından aldım, bir emlak sayfası. 2012'den 2020 yılına kadar konut satış fiyatlarının trendini gösteriyor. Grafiği de farklı sayfalardan hızlı bir kontrol ettim. Mesela burada bakarsanız konut fiyat endeksleri, yani KFED, İstanbul üzerinden ben konuşuyorum şu an. İstanbul'un şu kırmızı çizgiyle gösterilen grafiği gördüğünüz gibi 2012-2020 yılları, burada 2017'ye kadar gösteriyor. Burada karşılaştırabiliriz. Ya da gördüğünüz gibi şöyle Türkiye genel ortalaması yine 2015'ten 2019'a kadar bir grafik ve aynı veri grubu içinden yine 3 büyük şehre göre İstanbul'un grafiği 15 ve 19 yılları arası, 2015-2019 yılları arası buradaki açık maviyle gösterilen şekilde. Yani grafik başta gördüğümüz bu grafiği doğrular bir şekilde. Arada şöyle bir haritaya rastladım. Bu konut fiyat endeksinin açık maviden koyu maviye doğru tonlanmış hali. Türkiye haritası üzerinde konutta en çok değer yapan şehirler, en çok prim alan şehirler koyu maviyle gösterilmiş. Açık maviyle ise fiyatlardaki değişimin az olduğu şeklinde algılanacak. Burada gördüğünüz üzere mesela Antalya bölgesinde çok ciddi bir koyuluk var. Yani Antalya bölgesinde konut fiyatları yükselmiş. Yabancının burada konut alması ile ilgili sebepler de olabilir. İstanbul'a mesela bakarsanız Ankara ve İzmir'e kıyasla daha açık bir tonda. Yani buradaki değer kazancı daha az. Ankara'da bir daire aldığınız zaman aynı tarihlerde aldığınız daire Ankara'da daha fazla değer kazanmış. İzmir'de Ankara'ya göre daha fazla değer kazanmış ama en az değer kazancı İstanbul'da. Ama en yüksek fiyatlar da genel olarak İstanbul'da. Tabii burada şunu yorumlayabiliriz. Bir değer artık yüksek seviyelere ulaştıysa daha fazla değerlenmesi zorlaşıyor. Grafik biraz daha yataya dönüyor.
Şimdi hesabımızı şu şekilde yapacağız. 2012 yılında elimizde 180 bin lira olduğunu düşünelim. Bu 180 bin lirayı mevduat hesabında değerlendirseydik, yani herhangi bir ticari faaliyette bulunmasaydık, sadece bankaya faize koysaydık, bu 180 bin liramız 2020 senesinde ne miktara ulaşacaktı? Bu hesap için bileşik faizi yıllar içindeki ortalamasını %7 olarak belirledim. Bu %7'yi nasıl belirledim? Mesela burada Türkiye İstatistik Kurumu'ndaki bir grafik, bankaların mevduat hesabında faize verdikleri oranın yıllar içindeki değişimi ve bu şekilde başka bir grafik. Bunların ortalamasını belirledim ve %7 olarak aldım. Bu %7 de bileşik faiz hesabı uyguladığımızda 180 bin liramız 2012 senesinden 2020 senesine kadar fiyat değişimi 314.608 liraya ulaştı. Yani cebimizdeki 180 bin lirayı bankaya koyup bankada ortalama bir %7 bileşik faiz alsaydık 2020 senesinde elimizde 314.608 lira olacaktı. Bu %7 değeri şöyle. Banka bir dönem %6.8 vermiştir, bir dönem %8 vermiştir, bir dönem %6.4 vermiştir gibi ortalamasını %7 olarak kabul ediyorum. Şimdi aynı miktarda parayı konut olarak değerlendirseydik paranın değer kazancı ne olacaktı, buna bakalım. Bunu belirlemek için satış fiyatları üzerinden analiz yapacağız. Satış fiyatlarını da yine aynı sayfanın seneler içindeki değişim grafiğinden aldım. Burada 2012 yılındaki satış fiyatını metrekare üzerinden TL olarak bilmemiz gerekiyor. Yine 180 bin liradan daire aldığımızı düşünüyoruz. 2012'nin metrekare fiyatı 1542 lira. Gördüğünüz gibi bakın 1542 lirayı şu grafikten aldım. Bu satış trendindeki 2020 fiyatı ise 4223.64 lira. Gördüğünüz gibi onu da 2020 sütununa hanesine yazıyorum. Yani 180 bin liraya aldığımız bir daire ortalama olarak 2020 yılında 493.200 TL değerine ulaştı. Peki biz bu daireyi yatırımlık olarak aldık. Yani aldık içinde oturmuyoruz. Yatırım amacıyla aldık. Dolayısıyla bu daireden bir kira da alıyoruz. Bunu da hesabımızın içine katalım. Kuru kuruya sadece dairenin değerlenişiyle incelemeyelim. Kira fiyatlarının endeksini de yine aynı trendten 7.91 2012 senesinde, 18.06 2020 senesinde olacak şekilde hesapladım ve bir ortalama değer aldım. Bu ortalama değeri videonun açıklama kısmında açıklayacağım. Bunu oradan okuyabilirsiniz. Bu değere göre ortalama hesabımız emlak vergilerini de ödedikten sonra, çünkü kira aldığınızda bir vergi ödüyorsunuz. Bunları da düştükten sonra cebinize kalacak parayı 76.800 lira olarak hesaplıyoruz. Dolayısıyla bu iki değerin toplamı 570.000 TL ediyor.
Yani 180 bin liralık bir gayrimenkul yatırımı yapsaydık bugün 570 bin liramız vardı. Gördüğünüz gibi mevduata göre arada neredeyse 250 bin liralık bir fark var. Yani gördüğünüz üzere mevduattaki değer kazancımıza göre konuttaki değer kazancımız neredeyse iki katına yakın ve arada 250 bin liraya yakın bir fark var. 570 bin TL'ye ulaştığımız konut değer kazancı mevduatın 314 bininden çok daha yüksekte kaldı. Peki konut ile mevduatı kıyasladık. Şimdi mevduatımızı dolar bazında yapsaydık grafiğimiz ne şekilde olacaktı, bunu inceleyelim. 2012 yılının dolar kurunu, bu Haziran ayı için yapıyorum bütün hesaplamaları. 2012'nin Haziran ayında 180 bin TL'miz ile dolar aldık. O zamanın 1.88 küsuratlı döviz kuruyla 180 bin TL'miz 95.248 dolar yapıyor. 2012 yılında 95.248 doları bankaya koyduk mevduatı ve yine bileşik faizle değer kazancını bekliyoruz. Bileşik faizi yine aynı grafiklerden inceleme yaparak %3 olarak belirledim. Yıllık %3. Bu yıllık %3'ün aylık vadede durduğunu düşünürsek, bir aylık vadede durduğunu düşünürsek, yine TL mevduatındaki hesap da aynıydı, aylıktı. Bunun 2020 yılındaki getirisi 121.047 dolar ediyor. Yani 95.248 dolarımız 2020 yılında 121.047 dolar olarak duruyor. Yine 180.000 TL o zamanın kuruyla hesapladığımız zaman 9.248 liradan bugünkü satış bedelleriyle 72.529 dolar ettiğini görüyoruz. Yani o gün 95.000 dolara aldığımız bir konut bugün artık 72.000 dolar. Dolar bazında baktığımız zaman demek ki konut fiyatları gerilemiş. Ve yine topladığımız kirayı dolar bazından ortalama bir miktar elde edecek şekilde hesaplıyorum. Bu da 19.200 dolar ediyor. Bu ikisinin toplamı bize 91.729 dolar veriyor. Yani 2012 yılında paramızı 95.000 dolar olarak faize koysaydık 2020 yılında 121.000 dolar edecekti. Konutta kalsaydı değer kaybedecek ve 91.729'a gerileyecekti. Bu üç yatırım tarzı arasında kıyaslama yaptığımızda görüyoruz ki evet, konut TL mevduata göre daha çok primlenmiş durumda ama dolar mevduatı ise konuta göre daha çok değerlenmiş durumda. Dolayısıyla konut almak yerine dolarda mevduatta bekleme yapmış olsaydık daha iyi bir yatırım yapmış olacaktık. Daha fazla bir para kazancımız olacaktı. Arkadaşlar bu hesap basit bir hesap ama gerçekten çok ilginç bir hesap ve sonuç tablosu olarak özetle tekrardan şunu göstermek istedim. TL'de mevduatımız 180 bin liradan 314 bin liraya çıktı. Konutta 180'den 570 bin liraya çıktı. Dolar mevduatta ise 180'den 823'e çıktı. Bu hesap faiz oranları, kiralar ve konutun yıpranma değeri, işte mutfak mobilyası parçalandı, tekrardan yenisi yapıldı gibi değerler biraz daha farklı yorumlanacak şekilde hesaplanarak ufak bir değişimle daha farklı bir hassasiyetle hesaplanabilir ama mertebe olarak bu sonuçları bozmayacaktır. Ancak küsuratlar oynayacaktır. Genel tablo bu şekilde. Dolayısıyla görüldüğü üzere konut her zaman prim yaptırır, Cumhuriyet altını gibidir, doğrudan konut alın gibi sözler tamamen slogan olmakta. Ekonomiyi doğru algılamak, hesabı doğru yapmak, grafikleri doğru yorumlamak gerekir. Ama burada şu da var. Dolar böyle bir hareket yaptı, konut böyle bir değer kazancı yaptı. Bundan sonraki dönemde de bunun aynısını yapacağı anlamına gelmez. Ekonominin geleceği hiçbir zaman %100 olarak bilinemez. Buna benzer seyir de gösterilebilir. Bundan farklı bir seyir de gösterebilir. Bu da şu anlama geliyor. Her yatırımcı kendi inançları doğrultusunda pozisyon alır. Ben buradaki konut hesabını düşünürken, yatırımı düşünürken şunu da göz önünde bulunduruyorum. Konutu kendim oturacağım şekilde mi alıyorum, yatırım aracı olarak mı alıyorum? Burada yatırım aracı olarak düşünerek biraz açıklama yaptım. Kirada olacağını hesapladım. Kişi kendi otursaydı bu 570 bin liralık değer kazancından faydalanamayacaktı. Çünkü değer kazandı. Bunu satıp başka yerde tekrar alayım dediği zaman o tekrar alacağı konut da benzer şekilde değer kazancı sağlamış olacağı için o değer kazancından faydalanamayacaktı. Sadece parası erimemiş olacaktı mevduattaki durumuna göre. Burada ayrıca konutun hangi bölgede olduğu, İstanbul'da mı, gördüğünüz gibi biraz önceki Türkiye haritası üzerindeki değer kazançları farklı, Antalya'da mı olduğu, Zonguldak'ta mı olduğu, buna göre de değer kazancı hesabı değişecektir. Herkes benzer yöntemle kendi değer kazancı hesabını yapıp kendi bölgesini yorumlayabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.